Ne işin var burada senin ya? Niye geldin sen buraya? Tabii ya. Ne halde olduğumu görmeye geldin değil mi? Ne yapacaksın şimdi? Etrafında turlayıp zafer dansı mı yapacaksın?
Seni çıkartmaya geldim.
Ne? Dalga mı geçiyorsun benimle?
Hayır, dalga geçmiyorum. Otur. Otur. Herkes seni ve tabii ki bizi konuşuyor. Nasıl rezil olduğumuzu. Bu yüzden seni buradan çıkartmaya geldim. Ama sakın yanlış anlama, seninle ilgili değil. Tamamen aile itibarımı düşündüğüm için.
Ne yapacağız? Çıkıyor muyuz o zaman hemen?
Tabii ki çıkacağız. Ama önce senin ne kadar iyi olduğunu göstermemiz lazım insanlara. Aa, şöyle güzel bir fotoğraf çekelim. Gel anneyle. Gel. Gel, korkma, gel. Gel canım. Gel. Samimi, evet. Şöyle bir gül bakayım. Evet. Tamam.
Ne yazıyorsun?
Akut bronşit için müşahede altında olduğunu, bir an önce aramıza döneceğini ve bu yalanları itibar etmemelerini yazdım. Ama bunların yalan olmadığını biliyoruz, değil mi? Burası bir akıl hastanesi. Ve sen buradan asla çıkamayacaksın.
Anne!
Dur, sakin ol.
Ya nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Allah senin belanı versin be! Sen var ya esas deli sensin!
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.